Tamam.
Ola ki kağıt sıkışması ya da toner değişimi gerekirse şuradan ön kapağı açıyoruz. Burada mavi kol var. Mavi kolda kaldırın diyor. Kaldırıp çektiğimizde bura raylı çıkıyor. Buradan kağıt çıkıyor. Sıkışan kağıt. Şu bölümden de buradaki kilit işaretine baktığımızda şu şekilde boşa çıkıyor toner. Çıkarıp atıyoruz. Yenisini takıyoruz aynı şekilde. Mandalı kilitlediğimizde işlem tamam oluyor.
Bir şuradakini değiştirmeyi.
Buradaki bayağı geç doluyor aslında.
Geçti olur mu?
üç dört tonerde bir anca dolar.
Tamam, onu da.
Bayağı götürür.
Zaten direkt çekince ise tamam, sıkıntı yok o zaman.
Aynen. He, şurada mandalı var bunun.
Tek çekince tamam.
Açma kapaması burada. Flash girişimiz burada.
Şöyle gideceğim.
Şu ebat e, kağıt A dört olmak zorunda sürekli.
Menfi Ya şeye uğrayacağız. Acil değil.
Bu arkadan bazen el değiyor şöyle.
Onun İngiliz Fatih Tanrı'nın ofisi var ya.
Peki bunun e, hangi kağıtları öneriyor Kyocera?
Fatih Tanrı'nın ofisi var.
Kağıdın belli bir teknik özelliği var mı?
Hiç gittin mi?
Hani bizim satın
Şimdi sorunsuz,
Fatih var ya,
almaya söyleyelim.
sorunsuz olan
Fatih Tanrı'nın
Sorunsuz Navigatör.
navigatör. He,
Onun şey var ya.
Adı ne?
ondan sonra da kopya, kop, navigatör.
Marka mı Navigatör?
En, en kalın olan
Navigatör.
Nerede ya?
en pahalı kağıt piyasadaki.
Almen şey
Tamam.
seksen gram.
Hildebrandt'ın yanında.
Ondan sonra da Copier Bond falan geliyor işte.
Tamam. Lüks o.
O zaten onu kullan.
Mimar Sinan geçti, çaprazına denk geliyor yani.
Ha, Arrow kullanıyorsunuz siz, pardon.
Aynen orada lüks bir ofis var ya.
Hmm. Biz kötüsünü mü kullanıyor?
<laughs> Ucuz, ucuzu kullanıyorsunuz.
Ucuzu kullanıyor.
Plaza.
Daha kaliteli olması lazım.
Normal, normal.
Bunun ömrünün daha iyi olması lazım yani.
Girdim abi. Adını getiremedim.
Bir de arkada öteki gibi sıkışırsa kapak var.
Adını getiremedim. Orada. Orada şey var, defter var.
Aynı şekilde.
Zaten Çetin Bey var. Çetin biliyor.
Tamam.
Abi alabilirsin diyor.
Oradan da kağıt çıkıyor.
Biraz ne zaman gidersen diyor.
Sıkışırsa çıkartılabiliyor.
Akşam ne diyor.
Bir de doküman besleyici de kapak var.
Sen şey yap.
Kağıt sıkışırsa yine çıkabiliyor.
Seni ararım sana veririm merak. Ben sana atarım.
Not alayım abi Çetin Bey'i.
Burada kağıt besleyici. Burayı kullanmıyorsunuz zaten.
İstiyorsan WhatsApp'tan yazayım sana. Niye?
Yok, kullan.
Tamam.
Mümtaç Park mı? Mümtaz Plaza mı?
Bir çıktı gönderelim size zahmet.